Pazar yerine ürün gönderim işlemi yaparken fiyatlarımızı e, pazar yerine özel olarak yüzde ya da rakam eklemek için öncelikle sol menüde çoklu satış, ondan sonra hangi mağazada işlem yapacaksak mağaza adına tıklıyoruz. Karşımıza ilanda olan ya da satışa hazır olan ürünlerin listesi geliyor. Burada üst menüde ürün etiket ayarları bölümüne tıklıyoruz. Ürün etiketi dediğimiz bölüm, e, ürünümüzü pazar yerinde satışa açarken normal fiyatımızı yüz T L ise eğer yüzde yirmi kar eklersek bunu e, mağaza etiketlerde, etiketlerinde ekliyoruz. Fiyatımız pazar yerine giderken e, yüz yirmiye çıkartmak için etiket kullanıyoruz. Kötü kurdum cümleyi. Bu işlem için ürün etiket ayarları bölümüne tıklıyorum. Sağda mağaza etiketlerine geliyorum. Burada birden fazla etiket oluşturabiliyorum. Bunun için e, var olanı düzenlemek için şöyle yapıyoruz. Düzenle butonuna tıklıyorum. Aşağıda bulunan alanda araç ekle diyorum. Araç eklerken solda bana soruyor. Ne işlem için araç ekliyorsun? Fiyatı belirlenen miktarda arttırmak için. Yani yüz T L'ye on T L eklemek için. E, fiyatı belirlenen oranda arttırmak için ise yüz T L'ye yüzde on ekleyebilmek için. Buraya on yazarsam var olan fiyata yüzde on ekler. Eğer başına eksi koyarsam var olan fiyatı yüzde on oranında düşürür. Akabinde kaydet diyorum. Ve e, etiketim hazır hale geliyor. Yeni bir etiket oluşturmak içinse yine sağ üstte yeniye tıklıyorum. Burada kendime yeni bir etiket oluşturup farklı bir indirim, farklı bir oran tanımlayabiliyorum. Eğer birden fazla yaparsam yaptıklarımı da şu an sayfada gördüğünüz gibi örnek bir kategori seçip burada filtreleme yaparak stok sayısına fiyata göre filtreleme yapıp o filtreye seçtiğim bir etiketi uygulayabilirim. Seçti, seçtiğim bir etiketi uygulayabilirim. Eğer sürekli olarak fiyatı seksen ile yüz yirmi T L arasındaki ürünlere, yani sabit bir filtreye sürekli olarak aynı oranda indirim ya da zam yapmak istersem bunu da yukarıki aramadan sonra filtremi kaydediyorum. O filtreye sürekli olarak bu etiket uygulanıyor.